Herkese merhaba. Bugün kardeş kıskançlıkları ve bunlarla ilgili neler yapabiliriz'i konuşacağız sizlerle. Aileye yeni birey katılacağı haberi bütün aile bireylerini mutlu eder elbette. Ama biraz derinlemesine düşününce yeni gelen bireyle birlikte yeni durumlar da oluşabileceği kaygısı vardır. Evvela çevre bunu düşünmeye zorlar bizi. Yeni kardeş geliyormuş, senin pabucun dama, bak kardeşine ne aldım, ben artık onu seveceğim gibi aslında özünde iyi niyet barındıran cümleler kıskançlık ve nefret tohumlarını atmaya yardımcı oluyor maalesef. Şunu bilmeliyiz ki ne kadar dikkat edersek edelim, çocuklar kıskanacaklar, kavga edecekler, oyuncaklarını paylaşamayacaklar, hatta oyuncaklarından öte onlar için çok daha önemli olan anne babalarını paylaşmak istemeyecekler. Bunların hepsi olacak. Ama en önemli olan şey şu ki bu durumlarda çocuğun çözüm üretme becerisi ve uzlaşma becerisini sağlamış olması. Çocuklar birbirleriyle iletişim kurarlarken bizlerden öğrendikleri iletişim dilini kullanarak iletişim kurarlar. Peki ne yapalım, ne yapmayalım? Hadi gelin şu işe sıfırdan başlayalım. Mesela yeni kardeş olacağı haberini işte bir kardeş istiyor musun, kardeşin olsun mu şeklinde değil de bir kardeşin olsaydı ne kadar da güzel oynardınız, eminim sen ona çok iyi bir abi, abla, arkadaş olurdun şeklinde heveslendirerek aşama aşama vermek daha doğru olacaktır. Aksi halde kardeşin olsun mu, yeni bir kardeş istiyor musun sorularıyla çocuk bunun kendisinin isteğiyle olabilecek bir şey olduğunu zannedecek. Yine her şeyin kendi isteğine bağlı olduğunu düşünecektir. Ve doğduktan sonra yaşanacak herhangi bir olumsuzlukta keşke istemeseydim diyecektir. Bebeğe alınan her eşya ballandıra ballandıra anlatılmamalı. Hazırlık aşamasında hevesleneceği, heyecanlanacağı detaylara yardım etmesine müsaade edilmelidir. Her şeyde olduğu gibi sevgi konusunda da dengeli olmalı. Bebek doğana kadar aşırı sevip sonra yorgunluk, uykusuzluk gibi durumlarla karşılaşacağı için ilgide azalma yaşanmamalı. Anne yeni bebekle ilgilenirken diğer çocuğun ihtiyaç ve rutinleri aksatılmamalı. Anne, baba veya evdeki başka bir büyük buna destek olmalı. Mesela her gece yatmadan önce çocuğa kitap okunuyorsa bu rutine devam edilmeli. Böylece çocuk kendini daha güvende hissedecek ve daha huzurlu olacaktır. Çocuk kardeşini gördükçe bebekliğine dönüş yapmak isteyebilir. Biberonla süt içmek, kucakta taşınmak, emzik emmek gibi. Bu durumlarda istekleri abartılmamak kaydıyla yerine getirilmeli ama ona anlayabileceği şekilde açıklamalar yapılmalı. Dişleri olmadığı için biberon kullandığını, yürüyemediği için kucağa alındığı anlatılmalı. Çocuğun bakımında yardımcı olmasına müsaade edilmeli. Bezini, örtüsünü, emziğini getirmesine izin verilmeli. Yardımcı olduğu için teşekkür edilmeli ve övülmeli. Bunlar davranışları kalıcı hale getirir ve kardeşine karşı bir koruyuculuk duygusu geliştirir. Yine yeni gelen bebeğe Diğer kardeşinin önünde aşırı sevgi gösterisinde bulunulmamalı. Bunun yerine var olan sevgiyi ilk andan itibaren ikisine de eşit bir şekilde paylaştırabilmek hedeflenmeli. Bebeği sevdikten sonra diğer kardeşe dönüp onu da aynı şekilde sevmeye çalışmak doğallığın kaybolmasına ve çocuğun kendisini zorla sevildiğini düşünmesine sebep olur. Çocuğun duygularını tanımlamaya çalışmalı. Mesela bebeğin uyuduğu ortamda ses çıkaran çocuğa, bebek uyurken sessiz olmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum gibi ifadeler kullanarak onu anladığını hissettirmeli, gerekirse başka odaya geçerek beraber oynamalı. Unutmayalım ki kızmak ve sert davranmak onda nefrete sebep olacaktır. Kardeş geldiğinde çocuk evden uzaklaştırılmamalı, anaokuluna veya kreşe gönderilmemeli. Bu çocukta saldırganlığa, içe kapanıklığa, kıskançlığa, nefrete ve okul fobisine dönüşebilir. Çünkü onun zihin dünyasında bebek ile annenin evde baş başa kalması ve kendisinin de istenmeyen biriymiş gibi evden uzaklaştırılması durumu söz konusudur. Her şeyin eşit olmasına değil, adil olmasına dikkat edilmeli. Çocuğa bebekle daha fazla ilgilenilmesi gerektiği anlatılmalı. Bebeklik fotoğraf ve videoları gösterilerek bir zamanlar onun da bebek olduğu ve ona da böyle bakıldığı anlatılmalıdır. Şu an kitap okuyamam, kardeşinin altını değiştirmem lazım. Seninle oynayamam, kardeşini uyutmam lazım gibi cümleler yerine şu an değil yemekten sonra gibi cümleler kurulmalı. Çünkü kardeşi yüzünden kendisine vakit ayırmadığını düşünecek ve onu suçlamaya başlayacaktır. Çocuğa kardeşini kıskanmasın diye aşırı hoşgörü gösterilmemeli. Mesela önceden kendi odasında yatan çocuk kardeş doğduktan sonra anne babasının odasında yatmamalı. Çocuklar 5 yaşına kadar zarar verip vermediklerini tam olarak kavrayamazlar. Bu yüzden kardeşine zarar verecek türden davranışlar yapan çocuğa aşırı tepki verilmemeli, sakin bir şekilde uyarılmalı. Aksi halde ebeveynlerinin sinirlendiğini gören çocuk yine sinirlendirmek için yapma eğilimi gösterecektir. Çocuk kardeşine yaklaşırken hayır, dur, yapma, dokunma dememeli, yanında olup gözlemlemeli ve nasıl sevmesi gerektiği ona öğretilmelidir. Bunlar ebeveynlerin dikkat etmesi gereken hususlardı. Bir de yakın akraba veya misafirlerin dikkat etmesi gereken durumlar var. Tabii ki bizler de misafir konumunda olunca bunları göz önünde bulundurmalıyız. Mesela bebeğe hediye alırken diğer çocuğa da hediye alınmalı ve ilk olarak ona verilmelidir. Sürekli bebekle ilgili sorular sorulmamalı. Çok ağlıyor, sen akıllısın, biz zaten onu sevmiyoruz, seni seviyoruz gibi yapmacık ve nefret içeren cümleler kullanmamalıyız. Yine tam tersi olan, yeni kardeş geldi, senin pabucun dama, ben artık onu seveceğim, ben artık onun teyzesiyim, bak ona ne aldım gibi kasıtlı kıskandırma cümleleri çocuk tarafından da anne baba tarafından da pek hoş karşılanmayacaktır. Her çocuğun özel olduğunu, farklı ilgi ve yeteneklerinin bulunduğu bilinerek asla kıyaslama yapılmamalıdır. Sen artık abla oldun, abi oldun, büyüdün dememeli, onların hala çocuk olduğunu bilip kendileri üstlenmeden bu rolü onlara yüklememeliyiz. Bunun yerine Kardeşin ve sen harika bir ekip olacaksınız. Eminim harika oyunlar oynayacaksınız gibi cümlelerle ablalığın veya abiliğin bir yük değil, eğlenceli bir aşama gibi algılanmasına yardımcı olabiliriz. Ve çocuklar büyüdü, çekişmeler başladı durumunda ise iki tarafı da sakince dinlemeli. Onlardan sizce ne yapmalıyız şeklinde çözüm üretmeleri istenmeli. Ve sonrasında uzlaşma sağlayarak olayı tatlıya bağlamalıyız. Amaç bağırtıyı susturmak değil, adaletli bir şekilde çözüm üretmektir. Artık onunla oynama, hep böyle yapıyorsun, babasına veya annesine çekmiş gibi cümlelerle kardeşleri birbirine kötülememeli, aksine iyi niyet cümleleriyle çocukların hüsnü zan düşünceleri geliştirilmelidir. Mesela isteyerek yapmamıştır, belki bugün kendini iyi hissetmiyordur gibi. Fedakarlığı hep büyük çocuktan beklememek gerekir. Ki kıskançlık sadece büyük çocuk için geçerli bir durum değildir. Sizler de yaşamışsınızdır. Bazen yeni gelen kardeş büyük olan abiyi, ablayı bazen daha fazla kıskanabilir. Tartışma sonunda kardeşliğin en yakın arkadaşlık olduğu, harika yanlarının olduğu örnek verilip ikisine de sıkıca sarılmalı. Başta da belirttiğimiz gibi çocuklar iletişim dillerini bizlerden öğrenirler. Bu noktada çocukların sorun çözme becerisi anne babanın sorun çözme becerisiyle paralel gider. Anne babaların kendi aralarındaki sorunu çözerken sergiledikleri davranışlar çocuklara da yansıyacaktır. Eğer çocukların önünde tartıştıysak yine çocukların önünde birbirimizden özür dileyip barışmayı da görmelerini sağlamalıyız. Tüm bunların yanı sıra bizler de bazen sakinliğimizi koruyamayabiliriz. Neticede insanız. Mükemmel olamayız. Bazen bazı şeyleri görmezden gelmek de metotlardan bir tanesi. Huzurlu aile ortamı için aile bireylerinin de iç huzuru sağlaması önemlidir. Birbirimize huzur olduğumuz, huzur verdiğimiz aile ortamları oluşturmak temennisiyle. Kendinize ve ailenize iyi bakın. Hoşça kalın.